Musunuz?
Yok.
Иностранка, да?
Да.
По-русски говорите?
Говорю.
Здравствуйте.
Ну нет.
Нет, я хочу спросить, как вы относитесь к турецким мужчинам?
<laughs>
Все, ничего страшного.
Вы такое спрашиваете?
Не, ваше мнение, вот какие они, турецкие мужчины?
Турецкие мужчины какие? С какой-то степени внимательные, обходительные, а в какой-то степени очень обманчивы.
У вас плохой опыт был?
Нет, у меня неплохой м, опыт, у меня муж турок, но просто как бы он у меня хороший. <laughs> Но просто здесь как бы вот общаешься и девочек слышишь, э, очень бывают такие плохие последствия потом.
А из турецких знаменитостей кто вам больше всех нравится, внешне именно, из мужчин?
Мустафа. <chuckles> Подождите.
Сандалмас?
Сандал.
О, это же прям, да, согласна.
Да. Да.
А еще?
Ну, Таркан, он как бы, может быть, и красив, но более такой сильно сладкий.
Türk erkekleri nasıl buluyorsunuz?
Aşırı e, egoist ve kendini beğenmiş. Ve çok yobaz. Bu kadar.
Olumlu taraflar var mı?
Yok.
Hiç.
Hiç yok. Evet.
Ee, peki evlendiğin zaman da gelecek. Ne yaparsınız o zaman? Yabancı ile mi evlenirsiniz?
E, Büyük ihtimalle evlenmem ben. Evet. Gerek yok yani.
Kaç yaşındasınız?
on altı.
Aa, daha çok var. <laughs> Peki e, Türk e, ünlülerden, erkeklerden hangisi en yakışıklı?
Ya Türk ünlüleri çok bilmediğim için çok şey yapmıyorum yani. Takip etmiyorum.
Merhaba kızlar. Türk erkekleri nasıl buluyorsunuz?
Ee, Türk erkeklerini nasıl buluyoruz? Valla <laughs> şimdi.
E, Geleneklerine bağlı buluyoruz açıkçası.
Evet. Bağlılar, sevdiğine düşkün insanlar diyoruz. Evet.
Öyle.
Olumsuz tarafları var mı?
Olumsuz tarafları sadece e, asabi olmaları başkalarına, çok kıskanç olmaları.
Asabi olmaları.
Evet.
Evet, asabiler birazcık.
Peki yabancı erkekleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yabancı erkekler hakkında
Gözlem olmadı şu ana kadar. Pek gözlemleme imkanımız olmadı ama ya bizimkiler böyle daha e, sahipleniciler.
evet. Bizimkiler daha gelenekseller, onlar daha hani şeyler mesela e, nasıl desem başına buyruk gibi. <laughs> Öyleler.
Yani evlendiğin zaman Türk erkekleri evlenmek istiyorsunuz.
Evet, kısmet.
Ya.
<laughs>
Peki son bir şey soracağım size. Türk e, erkeklerin ünlülerden en yakışıklı hangisi sizin için?
Ee, bizim için kim olur sence?
Son öğrenci değil. <laughs>
<laughs> Ünlü olarak bence en sempatik bulduğum insan benim. Ee, evet.
Aynen, Kadir İnanır eskilerden.
Kenan Doğulu mesela, Murat Boz.
E, Türk erkekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Evet. <laughs> Memnunum gayet hani.
En iyi tarafları hangisi sizce?
Yani en azından bazıları dürüst oluyor ya da ne bileyim korumacı oluyorlar. O şekilde.
Ee, olumsuz tarafları var mı?
Var biraz öküzler. <laughs> Hani odunluk yapıyorlar. Hiç romantik değiller. Evet, bu kadar. <laughs>
Peki yabancı erkekler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha kibar ve nazikler. Hani iletişim kurma becerileri daha yüksek.
Arkadaşlar oldu mu yabancı? Evet. Türk mi yabancı mı evlilik konusunda?
Yani ya, gönül ister ki yabancı olsun ama Türk olur <laughs> büyük ihtimalle.
Yabancı olacaksa hangi ülke, hangi uyruk tercih ediyorsunuz?
Hmm, İtalya ya da Almanya. <laughs> Bu kadar. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bye. Az önce Türk kadınlara sorduk. Türk erkekler nasıl buluyorsunuz? Sizce hangi cevapları aldık?
Yani kaba olabilirler belki.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum yani. Benim de ilgili alanım erkekler olmadığı için. <laughs>
Ama neden aklınıza hemen kötü bir şey geldi? Mesela neden iyi bir şey gelmedi?
Neden iyi gelmedi? Çünkü bana sorarsanız pek kadın hakları yani bu ülkede yani güzel değil. Gerçi sadece bizim ülkemizde olan bir şey değil. Ee, önceden hani Avrupa'da da varmış böyle şeyler yani. Ee, bilim adamları yapıyormuş bunu birebir. Yani düşününce biz biraz geriden geldiğimiz için inşallah bugünlerde geçecek yani. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Anladım. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Konu ne?
Aa, az önce bir sürü hanımefendiler sorduk. Türk erkekleri hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Sizce onlar ne cevap verdiler?
Hmm. Düşünmeme izin verir misin sadece on saniye? Hmm. Başlayayım mı?
Aha.
Türk erkekleri hakkında eğer cevap verdilerse bunlardan bir tanesi çok baskıcı olmaları ve genellikle saygı ve kültürden yoksun olmalarından olabilir. Ve genellikle ilişkilerde hep bir taraf böyle olduğu için genellikle ayrılıklar ve baş göstermeler olduğu için genellikle bence böyle cevaplar vermeleri olasıdır.
Peki olumlu tarafları olarak ne dediler Türk erkekler hakkında?
Sahiplenici olabilir.
Başka? Daha vardı.
Sahiplenici, daha baskın karaktere ve ailesine önem verme olarak söylenebilir.
Aklından neden ilk kötü bir şey geldi mesela?
Günümüzde kadın şiddeti ve kadın şiddet olayları olduğundan dolayı bunu kolaylıkla anlayabiliriz verilere dayanarak. Zaten Türk kökenlerine ve dini kökenlere baktığımız zaman erkeklerin daha çok baskıcı tarafta olduğu için genellikle böyle şeyler olması da olası olabilir. Bunu görebilirsiniz yani verilere dayanarak. Şu an on beş yaşındayım da görülüyor yani verilerden dolayı.
Ee, az önce bir sürü hanımefendiler sorduk. Türk erkekleri hakkında ne düşün, neler düşünüyorsunuz? Hangi cevaplar aldık sizce?
Türk erkekleri hakkında vallahi şöyle bir şey var. Türk çalışkandır, cesurdur, merttir. Bence öyle bir cevaplar verildi. Bir de bunu hangi ülke vatandaşına sorduğunuza bağlı. Yani
Türk kadınlara sorduk sadece.
Bence yine aynı şeyi düşünmüşlerdir. Yani bizim hem erkeklerimiz hem kadınlarımız hem yiğittir, hem cesurdur, hem merttir, hem çalışkandır.
Peki olumsuz tarafları söylediler mi sizce?
Olumsuz tarafları söyleyebilirler, söylemeye de. Çünkü insan olumlu tarafı, eğer siz onlara Türk erkeklerinin, Türk halkının olumlu tarafı nedir diye sorsaydınız onların direkt e, düşünceleri olumlu yöne gidecek. Yani olumlu şeyi düşünmeye başla- başlayacaklar.
Yabancı erkekler hakkında ne söylediler sizce?
E, yabancılar hakkında da bilmiyorum yani ne cevap vereceklerini tam tahmin edemiyorum. Herhalde şöyle demişlerdir. E, da- daha böyle görünüş olarak farklı bir tene sahip olduklarını, e, uzun boylu olduklarını mesela söyleyebilirler. Çünkü Avrupa ırkı biraz daha bize göre uzun boylu olabilir. Bu tip şeyler ama karakter yapısına göre bence bizim kadınlarımız bizim hakkımızda çok iyi şeyler söyler.
Çok teşekkür ederim. Soracağım. Türk erkekleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Evet.
Hmm, bir şey düşünmüyorum doğrusu.
Yani olumlu olumsuz tarafları var mı?
Ben röportaja katılmasam yanımdaki
Ya desene dese, de- desene kıskançtır, sevecendir. Ya sevecendir, kollayıcıdır desene.
yani hemen hemen hepsiyle e, hepsi aynı çıkmadı yani tanıştıklarımın. Çok ürkekler de vardı, pısırık olanlar da vardı. E, çok hani koruyucu olanlar da vardı. Ama genel itibariyle benim tanıdıklarım biraz pısırık tipler. Öyle yani.
Yabancı erkekler hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, Kısmet olmadı daha. <laughs> Evet, öyle söyleyeyim. Daha kısmet olmadı henüz.
Öyle bir erkeğe denk gelemedi.
Size de sorayım. Bugün hemen hemen yirmi e, hanımefendiler sorduk.
Evet.
Türk erkekleri hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Hangi cevapları aldık sizce?
Sizce? Çok kıskanç, agresif, sinirli, komplesif. Bunları almışsınızdır büyük ihtimalle.
İlk olarak neden kötü bir şey aklınıza geldi?
Ya genelde erkekler biraz sinirli oluyor. O yüzden. Bunlar aklıma geldi benim de.
Ama bir sürü iyi şeyler de söylediler. Sizce hangisi?
Hiç aklıma gelmiyor ya. E, kollayıcıdır, sevecendir. Hep korur, kollar. Yani hep el üstünde tutmaya çalışır kadınını. Tutamadığı zaman gider.
Bir de şey sorduk. Türk erkekle mi yabancı erkekle mi evlenmek istiyorsunuz? Hangisi sizce?
Yabancı. Yabancı.
Vallahi ben evlenmek <laughs> istemiyorum.
Çünkü ben yabancı uyrukluyum anne tarafından. Evet, e, yani gelecek için çocuğumun veya hani e, hani başka bir ülkeden vatandaşlığı olması bir avantaj olur diye düşünüyorum.
Hangi ülke tercih ediyorsunuz?
Ee, yok, hayır.
Rusya.
Almanya olabilir, Bulgaristan olabilir, Amerika olabilir özellikle en başta. O şekilde.
Anladım. Çok teşekkür ederim gençler. Türk erkekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Olumlu ve olumsuz tarafları.
Allah cezalarını versin. Yani ne düşünüyorum? İyisi de var, kötüsü de var ya. Yani ne bileyim. Biraz abaza olmayın arkadaşlar. Biraz gerçekten erkek olun. İyi olanlara söylemiyorum bunu, diğerlerine söylüyorum. İyi olanlara da hiçbir şekilde bir şey söylemiyorum. Allah sizin gibi erkekleri çok güzel, çok iyi kızlarla karşılaştırsın.
Peki yabancı mı Türk mü erkek?
Yabancı erkek çok tanıdığım var. Hepsi çok iyi. Yani bizim erkekler gibi abaza değil. Açık konuşabiliyorum değil mi bu arada? Heh. Ee, işte onlar gibi şey değiller yani bizim erkek, yani yabancı erkekler daha iyi. Yani bizim Türklerde de iyiler var ama yabancılar iyi yani.
Evlenebilir misiniz bir yabancı erkekle mesela?
Evlenebilir miyim? Aslında evlenemem diye düşünüyorum. Neden? Biraz da dini açıdan olabilir. Ama ne konuda mesela iyiler? Ee, şu konuda iyiler. Karakter olsun, işte bir erkeğin taşıyacağı bir huylar olsun. Daha şeyler hani üstünler. Onun dışında da bizim erkekler, bizim Türk erkeklerinde de o yok. Yani ben şununla dışarı çıktığım zaman beş yüz erkek olsun, beş yüz de bakar yani. Öyle ama yabancı bir ülkede olayım ya da yabancı bir erkek olsun, o normal karşılıyor böyle bir giyinmeyi. Bu yüzden yabancı erkekler iyi.
Türk ünlülerden, erkeklerinden en yakışıklı olan hangisi?
Türk ünlülerinden en yakışıklı olan hangisi? Çok güzel bir soru. Aslında hepsi birbirinden yakışıklı ama Kerem Bürsin diyebilirim. Onun dışında bakayım Cem Belevi diyebilirim. Ee, bakayım. Böyle aklıma gelmiyorlar ama yakışıklı buluyorum. Öncelikle şeyi Kerem Bürsin daha yakışıklı buluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Merhaba gençler, kaç yaşındasınız?
on sekiz.
Siz? Aa, biz şimdi bir sürü hanımefendiler sorduk. Türk erkekleri nasıl buluyorsunuz? Sizce kadınlar hangi cevap verdiler bize?
Türk erkekleri nasıl buluyorsunuz sorusuna.
Maço bir erkek olarak düşünüyordur bizi. <laughs> Nasıl düşünecek? <laughs> Başka?
Erkekleri nasıl buluyor?
Sevdiğine bağlı.
Evini geçindiren.
Bence şerefsiz erkek modeli olarak diyebilirim.
Siz neden hemen kötü bir şey düşündünüz?
Bilmem, genellikle kadınlar öyle düşünüyor.
Siz neden iyi bir şey düşündünüz hemen? Bak ve
Ben kendime örnek verdim, o kendisine örnek verdi. <laughs>
aferin, güzel bir cevap. Teşekkür ederiz. Değerli Basıntürk T V izleyicileri, bugün Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda kadın ve erkeklere Türk erkeklerini nasıl buluyorsunuz diye sorduk. Birbirinden ilginç cevaplar aldık. Merak ettiğiniz konuları sormanız için yorumlara yazabilirsiniz.